Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Car Parking Multiplayer serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bugün pahalı araçlardan birini satın alacağız. Hemen yeni arabalara tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu yüz üçüncü sıradaki Lamborghini Aventador'u satın alacağız arkadaşlar. bir milyonluk bir fiyatı var. Hemen arabamı satın aldım. Şöyle içi de insin o arada. İçine de bakarız oyuna girdiğimiz zaman. Biz bunun modifiyesine geçelim. O arada muhtemel içi de inmiş olur. Evet, tuning. Şimdi motor takabiliyor muyuz buna? Ona bir bakalım öncelikle. Motor taktığımız zaman beygiri düşüyor. Şu anlık motoru bir takmayalım. Motor kalsın. Turboyu takalım. Güzel. Buradan bir artış yakaladık. Spor lastikler, egzoz, chip tuning, gearbox'ı, e, intercooler, egzozda taktık mı ne oldu şu an? sekiz yüz seksen üç beygire geldi. Hala bir eksiği var bunun. Motor. Şimdi motora tıkladığım zaman her şey düşüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu araba sekiz yüz seksen üç beygirde kullanacağız bunu. Maalesef bunu takamayız. Burada eksik taktığım bir şey var mı diye bakıyorum. Her şeyi takmışım. Spor lastikler tamam. Turbo da tamamdır. Yani bir eksiğimiz yok. O zaman renk kısmına geçebiliriz. Beygir bana düşük geldi bu arada. Beygiri düşük. Yani ne kadar hız yapabilecek merak ediyorum. Online gireceğim. Önce bir normal hızına bakarız. Sonra bir de yarışmayı deneriz eğer yarışabilecek oyuncu bulabilirsek. Rengi kötüydü bu. Bu ne böyle? Hiç hoşuma gitmedi. Yeşil bile iyidir yani. Şu renklerden hangisini seçsek? Kırmızı mı? Çoğu arabaya da kırmızı renk veriyorum. Yeşil fena değil gibi sanki. Nasıl? Yeşil vallahi fena durmadı. Şöyle dursun. Bakalım başka değişiklik yapabiliyor muyuz? Şöyle spoiler var. Eh. Bunlar da pek iyi durmadı ama yine şu fena değil. Ya hadi takalım bunu da. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Bir jantları değiştirebiliriz. Şöyle güzel bir jant uyduralım buna. Bunlar pek hoş değil. Şu nasıl? Eh, fena değil. Bunu takalım. Bu fena olmadı. Araç gördüğünüz gibi sekiz yüz seksen üç beygir, bin yüz on da torka sahip. Ee, bu arada Şuna bir bakalım. Biraz daha basık olsun. Şuradan da basalım. Tamamdır. Gearbox ayarına şimdilik dokunmayacağım arkadaşlar. Sadece A V D seçili. Onu göstermek için girdim buraya. Diğerleri kapalı. Gearbox ayarlarıyla şimdilik oynamayacağım. Hemen bir oyuna girelim. Hızlıca. Single play değil. Online oyun. Highway'e gireceğim. Normal bir hızına bakarız. Daha sonrasında da oyuncu bulabilirsek veya oyuncu bulabilmek adına yine çöle uğrayabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Oyunumuz da yüklendi. Hemen şeye geçelim. Arabayı incelemeye geçelim. Araba süper duruyor ama beygir düşük geldi. Yani dokuz yüz yirmi beş beygir. Diğer ucuz arabalar bile bu sekiz yüz seksen üçte kaldı. Bakalım nasıl bir performans çıkacak ortaya. Umarım içi yüklenmiştir o arada. Bakalım yüklenmiş mi? İçi de tam olarak yüklenmemiş arkadaşlar ne yazık ki. Şöyle en azından kokpit kısmını görebiliyoruz. Bu göstergeler tam olarak yüklenmemiş. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor? Şimdi göreceğiz. Sesi güzel. Sesi güzel. Şuradan bir yola çıkalım. Aman. Nasıl vurduk oraya ya. <laughs> Vallahi kontrol etmesi biraz sıkıntı. Gazladığım zaman sesi gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Sırf sesi için kullanılır yani bu araba. Sese bakın. Aventador'un sesi gerçekten hoşuma gitti. Kulağa hoş gelen bir sesi var. Yani ama hız konusunda birazcık tereddütlüyüm. Ne kadar hız yapabilecek çok bir şey beklemiyorum. Hadi bakalım yardıralım şöyle. Bir şu tarafa doğru gideriz. Bir de terse doğru gider bir bakarız hızına. Bu ne ya? Daha iki yüzü görmedi bu. Allah Allah. Eksik bir şey de yapmadık aslında. Motoru taktığım zaman gördünüz zaten düşüyor. Daha da düşüyor. Şu an gitmiyor yani araba. üç yüzü geçtik. Hadi bakalım. dört dört yüzü görmez yani bu araba. üç yüz elliyi zor görecek gibi. Yok. Zor da değil. üç yüz elliyi gördü neyse ki tamam. üç yüz elliyi gördü. Yarışlarda bunun pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Özellikle dört yüz metrede. Yani üç yüz elli tam beklediğim gibi bir performans çıkıyor yani. O beygir gücünü gördükten sonra tahmin etmiştim fazla bir hızlanamayacağını. Yine de bir bakarım ben ya eksik bir şey var mı diye ama eksik bir şey yaptığımı zannetmiyorum. Her şeyi taktık. Motor hariç. Motoru taktığımız zaman beygir gücü düşüyor zaten. Bir de terse doğru bir gidelim bakalım. üç yüz elliyi görmüştük. Bakalım daha ne kadar hızlanabilecek.
Sesi güzel <laughs> ama gidişi o kadar da güzel değilmiş bu arabanın. Ama uçak gibi sesi var ya. Gerçekten uçak gibi ses çıkarıyor araba. Aman aman aman. Kontrol etmesi de biraz sıkıntılı bu arada. Gerçekten kontrol etmesi biraz sıkıntılı. Bir anda kayabiliyor yani araba. İlginç bir şekilde. Hadi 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 hadi. Tofaş bile bundan hızlı ya. Bu nedir böyle? Vallahi Tofaş kadar gitmiyor bu araba. Niye böyle? Bu arabada bir hata var. <laughs> Böyle olmaması lazım. Tofaş bile daha hızlı gidiyor. üç yüz elliyi geçtik. Aman yakıtımız bitiyor. Şu testi yapabilseydik bari bitmeden. dört yüzü görecek mi bu? Yani geç hızlanıyor ama hızlandıktan sonra da gidiyor şu anda. Yo yo. Aynen hızlan, hızlandıktan sonra gidiyor arkadaşlar. dört yüzü görüyor bu. Şu an doksan sekiz, doksan dokuz, dört yüz. dört yüzü geçti. Yok ya, biraz fazla şey yapmışız. Biraz fazla gömmüşüz biz bu arabayı. Hızlandıktan sonra gidiyor yani. Yakıt bitti. dört yüzü geçtik. dört yüzü geçtik. Tamam. Yani kalkış konusunda bir sıkıntısı var. Gearbox ayarı yapılırsa o sıkıntının da üstesinden gel-, gelinebilir. Yol bitiyor bu arada. Yavaşlayacağım. Az ileride yol bitiyor. Tekrardan şöyle bir dönelim. Tekrardan bir dönelim. dört yüzü geçti. Yani dört yüzü geçti. Daha ne olsun, dört yüzü geçiyor. Hızdan yana sıkıntı yok ama ilk hızlanması birazcık yavaş. Şuralarda yavaş hızlanıyor mesela. Başka araba olsaydı anında üç yüze gelmiştik. Ama bu hala gelemedi. Daha yeni üç yüze geldik şu an. Biraz yavaş hızlanıyor ama hızlandıktan sonra da gidiyor yani. Durmak yok. dört yüzü geçti, daha da gidiyordu arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar gidebilecek. Bir dört yüz on dört yüz yirmi arası falan görür gibime geliyor. Şimdi son bir kez bunu bir deneyelim. Bir de yarışlara girelim. Bakalım yarışlarda neler yapabilecek. Çok bir şey beklemiyorum ama hız, ilk hızlanmasından dolayı yine de bir görelim. Neler yapabiliyor. Bir bakalım. Şu an yine dört yüze yaklaştık. dört yüz. Tamam, güzel. dört yüzü gördü. Vallahi üzülürdüm ya şu araba dört yüzün altında kalsaydı. Şeyden hızlı bu arada. Bugatti Veyron'dan hızlı. üç yüz seksen sekizde falan kalmıştı Bugatti Veyron. Yani şu an Veyron'dan hızlı olduğunu söyleyebilirim. dört yüz, dört yüz on falan zannedersem arkadaşlar bu arabanın son hızı. Aynen dört yüz onu gördük. dört yüz on. Daha üstü var mı? Daha üstü var mı? on bir. on bir.
on bir on iki arkadaşlar. Arabanın son hızı dört yüz on bir dört yüz on iki falan. Yani ilk başta hızlanmasından dolayı birazcık fazla eleştirdim ama yine de iyiymiş yani. Güzel hızlanıyormuş. Bugatti Veyron'dan falan daha hızlı bir araba. Şimdi yarış performansına bakalım. Burada oyuncu bulamayız. Biz en iyisi çöle gidelim. Çöle geldik. Oyuncular nerede? Hemen bizi orada mı başlattı? Aynen öyle. Burada başlatmış bizi.
Pulunu biraz azalt da alma.
Şimdi burada kimler var? Kimler var? Şöyle yola doğru bakalım. Yola bakmak lazım. Oradakiler araba falan satıyorlar. Burada kim var? Kimse yok. <laughs> Kimse yok. Yarışacak birkaç kişiyi bulabilsek iyi olur. Şurada bir araba var. Ona bir gönderelim.
Biraz azalt da olabilirse.
Oyuncu meşgul diyor arkadaşlar. Oyuncu meşgul. Başka birini bulacağız. Şurada bir golf mü var? O da arabasında değil. O yüzden gönderemiyoruz. Şurada hareket eden bir araç var. Ona gönderdim hemen. Umarım gelir. Umarım gelir. Yani keşke kabul etseydin. O kadar da hızlı değil bu araba. Tofaş'la yarışalım mı? Vallahi Tofaş bizi geçebilir ha. Modifiyesini yapmışsa. Ha, Tofaş değilmiş bu. Merso'ymuş. Merso bizi her türlü geçer arkadaşlar. Oyuncu meşgul diyor.
Biraz pulu azalt da qardaş.
Yani Merso bizi her türlü geçer ama bu adam şeyini yapmamış. <laughs> Mercedes'in yükseltmelerini yapmamış. üç yüz altmış beygir gözüküyor. Öyle olduğu gibi girmiş oyuna. Yükseltmelerini yapmış olsaydı Mercedes bunu her türlü tokatlar yani.
Qardaş.
Şuna göndereceğim. Bakalım kabul edecek mi? Umarım kabul eder. Şöyle biraz lastik yakalım diyecektim. Bütün olayımızı bozdu ya. Bütün olayımızı bozdu. <laughs> Geldi tosladı bize.
Biraz pulu azalt, biraz biraz.
Kimse gelmiyor. En son isteğime de cevap gelmedi. Biz biraz şöyle lastik yakalım bakalım. Toprağa çıkma. Heh, gayet iyi böyle. Bu konuda iyiymiş arkadaşlar. Lastik yakma konusunda gördüğünüz gibi cayır cayır lastik yaktık. Ortalık duman oldu. Yeter bu kadar. İnsanları dumana boğmayalım daha fazla.
Biraz azalt.
<laughs> Oo, sis atmış gibi oldu buralar ha. Kimse gelmiyor ya yarışa. Kimse gelmiyor. Neyse biz biraz daha yardıralım o zaman. Kimse gel. Oo, çekici var.
Maşının pulunu azalt.
Çekici var. Çekiciye bindirelim mi aracımızı? Aracımızı çekiciye bindirelim. Hadi bakalım.
Azalt maşın.
Hadi indir de bindirelim şeye ya. İndirdi mi? Bakalım. Yo.
Deyirəm. Maşının pulunu azalt.
<laughs> Korna çalıyorum ama indirmiyor hala.
Geleyim mi?
Rampayı indir de şey yapalım ya, binelim buna hadi. Hadi hadi hadi. Yeni pahalı aracımızı çekiciye bindirseydik.
Yaşıl köynəkli.
Yok ya. Vallahi bizim araba alçak ya arkadaşlar. Çıkmıyor. Mercedes çıktı, gördünüz mü? <laughs> Mercedes çıktı. Ama zannedersem o şey A F K. Çekici A F K, o yüzden şey yapmıyor. Vay, pick-up var. Pick-up'a gönderelim.
Maşın pulunu biraz azalt.
Gönderdim ama cevap yok. Zannedersem biz yarışamayacağız. Aventador'u yarışta deneyemeyeceğiz. Kimse gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu çekici indiriyor mu? Hadi indir de bindirelim ya şu aracımızı.
Pulunu azaldardın.
Yok. İndirmeyecek arkadaşlar. <laughs> İndirmeyecek. Hadi bakalım. Hadi indir. Yok, indirmiyor. İndirmiyor. Bari çekiciye yükleseydik ya. Yarışamadık. Birazcık çekiciyle gezerdik. Yok, kimse de gelmiyor yarışlara. Biz şöyle biraz düz yolda yardırıp gidelim mi? Biraz yardırıp gidelim bakalım. Biraz daha Aventador'u sürmüş denemiş oluruz. Buradan şehre doğru gidebiliyor muyuz? Yok, yoksa buradan dağa mı gidiliyordu? Dağa gidiliyor. Terse. Terse gidelim. Şehir yoluna doğru gidelim arkadaşlar şuradan. Zannedersem <laughs> terseydi. Hiç bakmayacağım haritaya. Bakalım doğru yolda gidebilecek miyiz? Şöyle tersten bir gidelim. Bayağı iyi gidiyor ya. Ama çölde işte sıkıntı, birazdan araba kontrolden çıkabilir. Yani her an çıkabilir. O yüzden şu hafif virajlarda bile ayağımı gazdan çekeceğim. İşte çıktı. Tam beklediğim şey buydu <laughs> zaten. Tren yoluna doğru geldik. Hadi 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 hadi. Düzeltelim. Ha, tamamdır. Tamamdır, şimdi oldu. Devam. Yardırmaya devam. Yarışacak oyuncu bulamadık. Bakalım şehre doğru bir gidelim şöyle. Belki oralarda vardır. Gişelere gelince de birazcık sapıttı. Heh, tamamdır. Buradan yavaşça geçeceğiz. Derken yine de ucundan köşesinden vurmayı başardım yani. Onu başardım. Şuradan yardıralım. Oyuncu bulamıyoruz ya. Yarışlara neden gelmiyorlar? Şurada bir ödülümüz mü var bizim? Vallahi parayı görünce dayanamadım. Arabayı da vurdum ama. Şurada ödül var arkadaşlar. Kaç para acaba?
O yirmi sekiz binmiş, az da değil. Yakıta zaten yol üstünde bitince on bin on bin verip duruyoruz. yirmi sekiz bin iyi oldu, ilaç gibi geldi. Şuradan şehre doğru gidelim. Belki oralarda oyuncular vardır ya. Şehir tarafında. Gişelerde yavaşlayalım. Orada varsa birkaç yarış deneyebiliriz. Vay, burada da bir ödül var. Ucundan alayım dedim ama yetişmedi. Burada ne kadarmış? Bir yirmi dokuz bin de burada. İyi iyi. İyi ki bu yoldan gelmişiz. Yani güzel de para kazanmış olduk. Hem aracımızı deniyoruz hem de para kazanıyoruz. Vallahi güzel. Yaklaştık mı şehre? Zannedersem yaklaştık arkadaşlar. Şehre de geliyoruz. Çölden şehre. Biraz yavaş. Biraz yavaş gideceğim buradan. Yo, daha varmış, yolumuz var. Hava da bir kararıyor, bir gündüz oluyor. İlginç vallahi. <laughs> Hadi be. Hadi be. Görmedim, vallahi görmedim yani. Karanlıkta görmedim orayı. Motor hasar aldı. Neyse, şu an şehre doğru gidiyoruz bakalım. Tamir ederiz orada. Problem yok. Ama hızlanmamız bayağı bir olumsuz etkilendi şu anda. Araba neredeyse gitmiyor. Neredeyse gitmiyor. Mahvettik. bir milyonluk aracı perte çıkardık arkadaşlar. <laughs> Daha çok mu ya? Zannedersem daha var. Bayağı da uzakmış yol. Ben çabuk geliriz diye düşündüm ama bayağı varmış yolumuz. Neyse, aracımızı deniyoruz en azından diyeceğim ama motoru da mahvettik. Bu arada petrolü geçtim ya. Geride dönmek istemiyorum. Ne kadar var ki şehre? Fazla da bir şey olduğunu zannetmiyorum. Az kalmış olması lazım. Şehre girdiğimiz zaman tamir ederiz her türlü. Fark etmez. Umarım yarışacak oyuncu vardır orada. İnşallah vardır yani. Egzozdan da kara kara dumanlar çıkıyor şu an. Motor gidik. Motor perte çıktı. Geldik mi? Geldik mi? Şehre yaklaştık mı? Gişelerden geçiyoruz bakalım yine. beş liramızı ödedik. Gişe ücretleri de neyse ki fazla değil ya. beş lira beş lira bir şey değil. Hala şehre gelemedik bu arada. Doğru yolda mıyız ya? Bir bakayım şöyle. Bir bakayım mı? Doğru yoldayız arkadaşlar. Fazla da bir yol kalmamış. Birazdan şehre ulaşmış olacağız. Karanlıktan da kurtulduk. Ya bu harita bir anda yüklenirken araba kontrolden çıkıyor ya. Buna gıcık oluyorum <laughs> işte. Harita böyle yeni yere geldiğim zaman, harita yüklenmeye başladığı zaman direkt araba kontrolden çıkıyor. Hemen şu arabayı acilen tamir ettirmemiz lazım.
Yine yakıt bitiyor. Hem gitmişken bir de benzin alalım buna. Benzinimize dolsun. He, tamam geldik. Şehre giriş yaptık. Bizim dükkanda paramız birikmiş mi? altı bin. Biraz daha biriksin. Çok bir şey birikmemiş. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Aynen, petrolün yanında hemen şurada aracımızı bir tamir edelim. Hadi bakalım şimdi aşağı tarafa yarışların yapıldığı yere doğru bir ineceğim tekrardan. Bakalım oyuncu varsa birkaç yarış deneriz. İnşallah vardır. Buralarda da kimse gözükmüyor arkadaşlar. Maalesef Aventador'u yarıştıracak kimseyi bulamadık. Kendi yaptığımız testte kaldı yani. dört yüz on bir dört yüz on iki kilometrelik bir hıza ulaştı. Yapacak bir şey yok. Daha sonrasında belki buna bir gearbox ayarı yapıp dört yüz metredeki performansına tekrardan bakabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.